Burada Yıldız ablamla Dürüye ablam geldiler. Doktorum, doktorum bize de bir bak bakalım dediler. Biz de soracağız bakalım ne şikayetleri varmış. Ablam ne şikayetin var senin?
Şikayetim bilimden doktor beyim. Seni televizyonlarda görürdüm. Canım kalırdı. Beni bu doktor kurtaranma nerede Ankara'ya kim götürecek beni derdim. Allah tarafından hayırlı mübarek gün, cuma gün Allah'ım seni bana kavuşturdu Aksaray'da.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ha, ben de canım kalırdı doktorum. Bilimden on beş senedir yürüyemiyorum. Kireçleme, ameliyat dediler. Baktım olamadı. Ben sen de canım kalırdı televizyonda görünce bu doktor beni kurtaranma. Ben nasıl ulaşacağım bu doktor beye diye.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ha, Allah'ım cuma gün kavuşturdu doktor beyim Aksaray'da.
Tamam. Şimdi, şimdi anamın belinde ağrılar neden varmış, nasıl varmış onları inceleyeceğiz. Bakalım neler yapacağız, onları görelim bakalım. Beldeki ağrılarda ilk yapılacak muayene. Ana iki ayağını da şöyle çek. Gördüğünüz gibi iki ayakta gayet güzel geliyor. Eğer bu ayağın biri gelip biri gelmeseydi bu çok tehlikeli bir durumdu. Bir de şimdi ayağa kalkalım anne, gel bak böyle bismillah. Heh. Ana şuraya inem şöyle. Şöyle parmak ucuna kalk bakalım Yıldız ana. Heh, şöyle şöyle yürü. Gördüğünüz gibi parmak ucuna da kalkabiliyor. O zaman gene bir tehlikede daha gitmiş diyoruz. Şimdi anamı yüzü koyun yatıran, bir de belinde ağrı nerede bakalım. Yat ana şöyle bir. Tam burada. Anne burada ağrı var mı?
Var var doktor beyim var orada.
Hep sol tarafta ağrın oluyor değil mi?
Sol tarafta bacağıma vuruyor, yürüyemiyorum.
Peki. Şuraya vuruyor mu anne?
Oraya da vuruyor, oraya vuruyor.
Tamam. Can kardeşler, canım kardeşler.
E.
Şimdi biz annemize bu belinden tam sinirin çıktığı yere küçük çiçeğin dibine su ver gibi küçücük bakın böyle kılla, kıl iğne diyoruz biz buna. Bununla ozon yapacağız. Ozon ne? Oksijen demek. Buraya ozon yapacağız. Ozon oradaki dokularda bir canlanma yapacak. Nasıl canlanma yapacak? Bütün dokuların ihtiyacı oksijendir. Annemde de burada sıkışıklığı tespit ettik. Buradaki dokular canlansın diye buraya oksijen yapacağız. Şimdi ozonunu şöyle uygulayalım. Steril şartlarda küçücük ozon yapıyoruz. Hiç acımacı duymaz. Duydun mu anne bir şey?
Duymadım, duymadım, hiç acı duymadım hocam.
Hiç duymadı. Şifa olsun inşallah anam.
Sağ ol, sağ ol hocam, sağ ol.
Güzel anam benim. Şifa olsun inşallah. Al. Krem sürüyorum şimdi sana. Şimdi buraya güzelce saat yönünde böyle masaj yapar gibi güzelce kremini sürüyoruz annemin.
Sevgili kardeşlerim, anneme ozon yaptık. Beline masaj uyguladık. Sıcak uyguladık. Şimdi de annemin kendisine evde hareketler öğreteceğiz. Bu hareketlerle belini nasıl yerine oturtabilecek, nasıl rahatlayacak onu göstereceğiz. Yat ana. Bunu kendin evde yapacaksın ana. Nasıl yapacaksın? Şimdi şu bacağını çek kendine doğru ana. Çek eline tut böyle. Heh. Kafanı da kaldır biraz ana. Sevgili seyircilerim, bakın bu hareketi, kaç yaşındasın anne?
yetmiş iki.
yetmiş iki yaşında annem ne kadar güzel yapabiliyor. Görüyorsunuz bakın ne kadar güzel yapabiliyor. Sizler de evde bel ağrılarında önce belinize sıcak, biraz da krem sürdükten sonra ya da ozon yağı, hiçbir şey bulamadığınız zeytinyağı, limon karışımı sürdükten sonra bu hareketleri güzelce yapın. Çek anne, iyi çek. Her gün iki sefer beline sıcak yapacaksın. Sıcaktan sonra ben sana başka hareketler de vereceğim yattığın yerde. Onları yaptıktan sonra bu gördüğün bu hareketleri yapacaksın.
Yapayım, yapayım.
Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.